Vaf Yayınları ikinci deneme Fen Bilimleri sekizinci soruyla çözümlerimize başlayalım. Buna göre X Y maddeleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş bakalım. Asit olduğu bilinen X, baz olduğu bilinen Y kimyasallarının ambalajı üzerindeki güvenlik uyarı işaretleri aşağıdaki gibidir. Bir numarada her ikisi korozif maddedir demiş. Korozif madde yani aşındırıcı güvenlik uyarı sembolü piktogramı ifadesine baktığımızda sağ taraftaki ya da ikincideki uyarı işaretidir arkadaşlar. Buradaki yargımız doğru. Birlikte depolanmasına sakınca yoktur demiş. Olası bir tehdit anında tepkimeye giriyorsa bunları birlikte depolamamamız lazım. Dolayısıyla sol taraftaki ifadenin asit, sağ taraftaki ifadenin de baz olduğunu biliyorum. Olası bir tehdit anında bunlar tepkimeye girebilir. Tuz yanında da arkadaşlar bazımızda oksijen varsa su çıkarır. Dolayısıyla tepkime varsa tehdit vardır diyeceğiz. Bunu istemiyoruz arkadaşlar. Sakınca vardır bunda. Devam edelim. X tahriş edici özelliğe sahiptir demiş. Evet, buradaki uyarı işaretimiz dikkat tahriş edicidir uyarı sembolü. Dolayısıyla bu ifadeyi ekledik. bir üç Denizli geldi. Gelelim şimdi dokuzuncu sorumuza. X elementinin katman elektron dağılımı iki beş şeklinde olduğuna göre niceliklerinden hangilerinin değeri on altıdır denilmiş. Güzel bir soru. Hemen bakalım. Öncelikle bir iki tane periyot beş A grubunda olduğunu söyleyebilirim. Devamında X'e baktığımda burası ikinci periyotmuş ve üstüne beş A grubunu yazdım. Hemen yanında olduğu için altı A, bir altında olduğu için burası da üçüncü periyot olarak gösterdim. Bir numaraya bakıyorum. T atomunun çekirdek yükü demiş. Genelde karıştırılan bir ifadedir arkadaşlar. Yükle çekirdek yükünü karıştırıyorsunuz. Bu proton sayısı demek, yani atom numarası olarak karşımıza çıkacak. T'ye baktım şimdi. üçüncü periyotun altı A'sında bulunuyor. bir, iki, üç tane periyot çizdim. Son katmana geldiğime göre alt kabuklar tam doludur. iki, sekiz yazdım. Devamında grubu da sonuna yazdım. iki, sekiz, altı yani on altı olarak karşıma geldi. Aradığı sayılardan birisi oldu. Devam edelim. Z otuz bir atomunun çekirdeğindeki nötron sayısı demiş arkadaşlar. Hemen Z otuz biri şöyle yazdım. Devamında yukarıdan Z'yi bulmaya çalışacağım. Şunları ortadan kaldırayım. Sonrasında ise Z'nin buradaki elektron sayısını bulalım. Nötr bir atomda proton sayısına eşitti zaten. Dolayısıyla üçüncü periyot beş A dediği için bir, iki, üç yazdım. Sonuna beş koydum. iki, sekizi de tekrardan yerleştirdim. Demek ki burada on beş elektron varsa nötr bir halinde on beş tane de proton olur. on beş ile on altıyı toplarsam da otuz bir kütle numarasını verir. Nötron sayısı on altı dediği için nötron sayısı evet on altı geldi. Burası da doğru oldu. Devam edelim. Çekirdeğinde eşit sayıda proton ve nötron bulunan Y atomunun nükleon sayısı demiş. Diğer bir adını kullanmış. Tekrardan kütle numarasından bahsediyor yani. Geldim hemen çekirdeğinde eşit sayıda proton ve nötron Y ifadesine baktım. Öncelikle nötr halinde ikinci periyot altı A grubuysa bir iki periyotta altı, ön tabakada kesinlikle iki olması gerekiyor. Yani burada elektron sayısı sekiz ise proton sayısı da sekiz olarak verildi. Protonla nötron da birbirine eşit olduğu söyleniyorsa burası da sekizdir. sekiz sekiz daha yukarıyı on altı olarak yaptı. Yani nükleon sayısını, kütle numarasını on altı olarak verdi. Üçü birden doğru geldi. Çok güzel bir soru olmuş diyelim. Edirne'yi işaretleyelim. H F bileşiği ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş. A şıkkına baktığımızda Lewis yapısı şeklindedir deniliyor. Bu ifade doğrudan yanlıştır arkadaşlar. Çünkü bu bir iyonik bağlı bileşiğin gösterimidir. Yani bunun üzerine katyon, anyon yazıyorsanız iyonik bağdır. Halbuki H F kovalent bağlıdır. Kovalent bağlar nasıl gösterilir? Hemen bir yazalım. Hidrojen bir olduğu için tek noktasını gösterdim. Flor dokuz olduğu için iki, yedi diye açtım. yedi tane noktasını yani son tabakadaki bulunan ifadelerini etrafına yerleştirdim. Dolayısıyla bunları birbirine bağladım ve kovalent bağı gösterdim. Yani hidrojenin şöyle etrafına baktığımızda iki tane noktası bulunduğu için kendini dublete tamamladı. Bunun etrafında da sekiz nokta olduğu için bu ifadede kendini oktete tamamladı. Demek ki bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Devam edelim. Molekülleri arasındaki etkin çekim kuvveti London kuvvetidir demiş. Bu ifade de yanlış. Çünkü London olabilmesi için apolar moleküller olması gerekir. Bir de arkadaşlar soygaz atomlarında da bunu görebiliriz. Yalnız yukarıdaki ifadeye baktığımda sağ tarafıyla sol tarafı birbirinin aynısı değil. Yani simetrik değil. Simetrik değilse de bu molekül apolar olmaz arkadaşlar. Polar olarak karşımıza çıkacaktır. Bu ifademiz de gitti. Yukarıdaki ifadeye bakıldığında aslında orada bir hidrojen bağı olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü hidrojen fon gruplarından birine bağlıyken başka bir fon grubu da yani H F olacağı için karşı tarafta hidrojen bağını doğuracaktır. Devam edelim. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir demiş. Her defasında olduğu gibi şöyle bir cümle yazıyoruz. İyon varsa ya da serbest elektron varsa arkadaşlar elektrik akımı iletilir. İyondan kastımız nedir? Asitler, bazlar, tuzlar, devamında bunlar suya atıldığında iyonlaşırlar arkadaşlar. Demek ki yukarıda bunlardan biri varsa elektrik çarpar. H F zayıf bir asittir. Camı delen tek asittir. Dolayısıyla sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Cevap C geldi. Devam edelim. Atomları arasında apolar kovalent bağ bulunur demiş. Yukarıda bunların polar olduğunu zaten gösterdim. Katısı kovalent kristale örnektir demiş. Bu ifade de yanlış. Zayıf etkileşimlerin oluşturduğu, yani burada hidrojen bağından bahsettik. Zayıf etkileşimler varsa moleküler kristaller örneğinde olması lazım. Bu ifadeyi de eledik. Cevap tekrardan C seçeneği geldi. Gelelim şimdi on birinci sorumuza ve Ö S Y M'in de çok sevdiği bir tipte olan soruyu açıklamaya. Aşağıda özdeş kaplarda aynı sıcaklıkta bulunan bazı sıvılar ve bulundukları ortamın dış basıncı bize verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur deniliyor. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti de su büyüktür etil alkol şeklinde sıralanmış. Bir numaraya hemen geldim bakalım. Kaynama noktaları arasındaki ilişki bir büyüktür iki üç şeklinde sıralanmış. Kaynama noktasını geleceğim yazacağım. Nelere bağlı olduğunu göstereceğim. bir. Dış basınca bağlıyız. iki. Cinse. üç numarada ise safsızlık denilen ifadeye bağlıyız arkadaşlar. Birinci ifadeyi hemen okuyoruz. Yani dış basınca bağlılığını inceliyoruz. bir atmosfer sıfır virgül yetmiş beş atmosfer. Bu demek oluyor ki sıvının üzerine bir baskı uygularsanız kaynama fazına geçemez. O zaman kaynama noktasını yükselten faktörlerden birisi dışarıdaki baskıdır. Deniz seviyesinde su yüz derecede kaynar. Yukarıya çıktığımda baskıyı azalttığını söyledi. Dolayısıyla bunun kaynama noktası alçalacaktır. Yani ortalama bir sayı sallayalım. doksan derecede kaynadığını düşünelim. Yan tarafta da etil alkolden bahsediyor. Normalde deniz seviyesinde yetmiş sekiz derecede kaynar. Yukarı çıkınca o da on derece düştüğünü hayal edelim. O yüzden burası da altmış sekiz olarak salladık bu sayıyı. Hemen sıralamaya baktık. bir numara yüzdü, iki numarada doksan, üç numarada altmış sekiz geldi. Yani sıralama doğru oldu arkadaşlar. bir numarayı ekleyeceğiz. Gelelim şimdi ikinci öncülümüzü yorumlamaya. Hemen şuraları da bir kaldıralım. Kaynama anındaki buhar basınçları arasındaki ilişki. Ö S Y M bunu defalarca sordu. Kaynama anında denildiğinde genelde öğrenci hiç dikkat etmeden buhar basıncını yorumlamaya çalışıyor. Yalnız şuna dikkat edelim. Kaynama anında buhar basınçlarımız eşittir. Neden? Kaynama tanımı yüzünden arkadaşlar. Çünkü kaynama demek dış basıncın içerideki basınca eşitlendiğinde gerçekleşir. O zaman dışarıdaki baskıya bir bakalım. İlk olarak şuraya bakmak istiyorum. sıfır virgül yetmiş beş atmosfer dışarıdaki baskı. Demek ki kaynıyorsak içerideki baskı da sıfır virgül yetmiş beş. Dışarıdaki baskı sıfır virgül yetmiş beşti. Tekrar ediyorum. Demek ki kaynıyorsak içerideki baskı da sıfır virgül yetmiş beştir. Maddenin ne olduğunun bir önemi yoktur. Kaynıyorsanız dışarıdaki baskıya eşitsiniz. O zaman iki eşittir üç gelecek. Bir numaraya döndüm. Dışarıdaki baskı bir atmosferde, içerideki baskı da bir atmosferdir. O zaman senin kaynama noktası olarak baktığında buhar basıncın burada yüksek gelecek. O zaman bir büyüktür iki eşittir üç olması lazım. Bakayım, ters vermişler, bu ifade gitti. Buharlaşma hızları arasındaki ilişki üç büyüktür bir eşittir iki şeklinde sıralanmış. Bununla ilgili de şunu söylemem gerekiyor. Hemen iki ile üçü kendi arasında değerlendireceğim. Öncelikle sağ taraftakinin tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin çok zayıf olduğunu söyledi. O zaman hemen buharlaşmaya geçecek. üç numara içinde en hızlı. Devamında iki numara gelecek. bir numaraya geldiğimizde üzerine oluşan baskı çok fazla olduğu için buharlaşması gecikecek arkadaşlar. En düşük bir numarada gelecek. üç iki bir şeklinde sıralanması lazım. Burada öyle bir sıralama vermediği için bu ifadem de gitti. Yalnız bir Adana geldi. X C L O üç katısı ısıtıldığında X C L katısı ve O iki gazı verecek şekilde ayrışıyor. yirmi dört nokta dört gram X C L O üç katısının tamamen ayrışması sonucunda elde edilen oksijen gazı normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre hacim kapladığına göre X'in atom kütlesi kaç gram bölü moldür denilmiş. Öncelikle bir tepkime yazmaya çalışalım. X C L O üçü almışlar, ısıtmışlar ve parçalanmış. X C L yanında da O iki gazı verdiğini söylüyor. Bu tepkimeyi ben yazdığıma göre büyük ihtimal denk değildir. Hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. üç oksijen, iki oksijen, evet denk değilmiş. Hemen ne yapacağım? Bu ifadeyi iki ile bunu üç ile çarpacağım. Devamında X C L iki tane olduğu için bunun da önüne geleceğim.
iki ifadesini yazacağım. Devam edelim. Şimdi burada yirmi dört nokta dört gramı görüyorum. Gram diyorsa M bölü M A yapılır. yirmi dört nokta dört gram. Devamında M bölü M A ifadesini yazınca buradan mol verilir. Yalnız dikkat ediyorsanız M A'yı bilmiyor. X'i bilmiyor ki M A'yı yazsın. O yüzden bunu kullanamazsınız. Ama bunu bir yerde kullanacağım. Devam ediyorum. İkinci bir sayıyı şurada görüyorum. altı yetmiş iki oksijenin normal şartlarda kapladığı hacmi. O yüzden geldim. altı virgül yetmiş iki litre yer kaplıyorsa normal şartlarda yirmi iki virgül dörde böleceğiz. Dolayısıyla bu iki sayıyı bölersek altmış yedi virgül iki olsaydı üç katıydı. Demek ki burası sıfır virgül üç katı olarak gelecek. sıfır virgül üç mol burada oksijeni elde edeceğiz. Götüreceğim şimdi denklemde yerine yazacağım. Eğer burası sıfır virgül üç mole karşılık geliyorsa önündeki katsayı üçgen. Bunun önündeki katsayı iki ise sıfır virgül ikiye karşılık gelir. Devamında burası da iki olduğu için sıfır virgül iki mole karşılık gelecektir. Bakın dikkat ediyorsanız X C L O üçün mol sayısını buldum. Demek ki az önce yazdığım formülde yerine koyabilirim. Geldim buradaki mol ifadesini kaldırdım. sıfır virgül ikiyi şuraya yerleştirdim. Hemen bir change yapalım. Yerlerini değiştirelim. Burası aşağıya gitsin. Dolayısıyla yirmi dört nokta, gene yanlış yazdım. yirmi dört nokta dört bölü sıfır virgül iki gösterirsek on ile çarpıp genişleteceğim. iki yüz kırk dört bölü ikiden yüz yirmi iki olarak karşıma gelecek. Neydi bu arkadaşlar? X C L O üç denilen ifademiz. Bunun içindeki X'i sormuştu. O yüzden hemen bir yazalım. X'imiz var. Devamında klor otuz beş yukarıda verilmiş, şurada gözüküyor. Ve sonrasında ise üç tane oksijen var. on altı çarpı üç dersem kırk sekiz geldi. O zaman şurayı topladığımda yetmiş, seksen üç yapıyor galiba. Dolayısıyla yüz yirmi iki eşittir. Şöyle yazalım. X artı seksen üç diye gösterirsek sonu dokuzlu bir ifade gelecek. otuz dokuz mu yapıyor bakayım. otuz dokuz artı evet yüz yirmi iki gelecek arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği geldi. Gelelim şimdi on üçüncü sorumuza. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Bakalım. X, Y, Z saf maddeleri oda sıcaklığında hazırlanan karışımları ayırmada kullanılan yöntemleri tabloda vermişler. X ve Y karışımında ayrımsal damıtma yapılıyor. Bunu bilmemiz lazım. Hemen yazayım. Öncelikle ayrımsal damıtmada sıvı sıvı olması gerekiyor. Çünkü taneciklerin kaynama noktası birbirine yakın olacak ve damıtma yaptığınıza göre birbiri içerisinde çok iyi çözünmesi lazım. Bunun homojen şartını sağlayacak. Devam ediyorum. Süzme yapabilmeniz için katı ve sıvı olması lazım. Aklımıza ilk gelecek şey. Tabii ki burada gaz katı da olabilir ama yukarıdaki ifadeyi sıvı seçtiğiniz için seçemezsiniz. Yani fabrika bacalarına filtre takmak süzme yöntemidir arkadaşlar. Bu ifadeyi de unutmayalım. Hemen geldik, bu ifadenin sıvı olduğunu söylersek buradaki yargının da katı olması gerekiyor ki süzme işlemini yapalım ve heterojen olması lazım, bu ifadeyi de söyleyeyim. Çünkü eğer homojense tuzlu suda olduğu gibi buharlaştırma yapmanız gerekir. Gelelim şimdi birinci yargımızı okumaya. Oda sıcaklığında X ve Y sıvı, evet yukarıda gösterdim. Z katı halde bulunur. Bu ifademiz doğru. Y ve Z karışımının bileşenlerine ayrılmasında yoğunluk farkından faydalandırılmıştır diyor. Bu ifademiz yanlış, söyleyemedim ama yoğunluk farkından bahsediyorsak arkadaşlar maddelerden biri yukarı çıkar, diğeri de aşağıya doğru gelir. Y ve Z'ye baktığımızda süzme işleminde tanecik boyutu farkından faydalanırız. Yani bir ızgara hayal ederseniz maddelerden birileri geçerken diğerleri takılacaktır. Demek ki taneciğin boyutu büyük olduğu için takılıyor. O yüzden süzme O durumda yapılabilir. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. X ve Y karışımı homojen yapılır. Onu göstermiştim yukarıda. Bu ifademiz doğru geldi. bir üç bakayım C seçeneği çıktı. on dördüncü sorumuza geldiğimizde metil oranj indikatörü asidik çözeltilerde kırmızı, bazik çözeltilerde sarı renk aldığı gözlenmektedir. Buna göre maddelerini içeren sulu çözeltilerden hangilerine metil oranj indikatörü eklenirse kırmızı renk alır demiş. Hemen yukarıya bir bakalım. Kırmızı renk asidikti arkadaşlar. Demek ki bu ifademizde asit olmasını istiyor. Asidik özellikle kırmızıyı şöyle bir yazdım. Birinci yargıma bakıyorum. bir mol H C L iki mol N A O H. Öncelikle bir tane suya H artı salabilecek, yani proton salabiliyor. bir çarpı H artıdan bu ifademize şöyle yazalım. bir mol H artı olarak gösterelim. Diğeri de bir tane salabiliyor O H'ı ama iki olacak. Hemen şöyle gösterelim. iki mol O H eksi saldı. Dolayısıyla sağ taraf fazla olduğu için bazik olacaktır. İstediğimiz seçeneklerden birisi değil. Devam edelim. iki mol H N O üç demiş. H bir tane olduğu için iki ile çarparsam iki mol şöyle yazayım. H artı saldı. Karşı tarafta O H eksiden bir olduğu için bir mol bu sefer de sol taraf oldu. Yani aradığım seçeneklerden biri oldu demek ki. Şöyle yazalım. Ortam çünkü asidik kaldı. Bu yargılarımdan birisi olacak. Son olarak sıfır virgül beş mol H artı saldığını söylüyor. Bunu da gösterelim arkadaşlar. Pardon, silemedim. sıfır virgül beş mol şöyle bir yazayım. H artı saldı. Devamında sıfır virgül dört çarpı iki diyeceğiz burada. Bu tarafımızda sağ taraf büyük oldu. sıfır virgül sekiz mol O H eksi geldi. Bu da bazik oldu o zaman. Demek ki aradığımız seçenek bir tane ifadede var. Yalnız iki Bursa geldi. Böylelikle bir testin daha sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.